Merhabalar arkadaşlar. Bugün annem ekmek almamı istedi. Ekmek almaya gidiyoruz. Hem size şoku tanıtacağız. Arkadaşlar kapatabilirim. İzin alacağım çünkü paylaşabilir miyim diye, çekebilir miyim diye. Şimdi Emirhan arkadaşımız topu almaya gitti. Gideceğiz arkadaşlar. Üstünü değiştirmeye gitti. Arkadaşlar gelecek birazdan. Onu bekliyoruz bize. Sıkılmamanız için yani öyle.
Arkadaşlar merhabalar arkadaşlar. Biz elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Gidiyoruz şoka. Çekiyoruz çekimlerimizi. Like atmayı unutmayın. E, her elimizden geleni yapıyoruz lütfen. Bir like, abone ge- gelsin ya, yeter artık. Artık bu o, fakirlikten bıktım ya. on milyon ab- abone istiyorum. Bu fakirlikten bıktım. Like, abone, linklere de yazabilirsiniz bir şeyler.
Arkadaşlar şimdi çek beni çek, çek. Arkadaşlar bildirimlerinizi açmayı unutmuyorsunuz. Biliyorsunuz zaten hesabım Bedirhan Bo Bedirhan Boşluk K R K. Arkadaşlar lütfen ya arkadaşlar on iki aboneyim. Gerçekten çok sıkıldım. sekizde sekizde beğenim var. Arkadaşlar siz şunu be otuz edelim arkadaşlar. Lütfen gözünü seveyim.
Hadi de akıllı saat verin.
Yapalım artık şunu. Neyse arkadaşlar hadi başlıyoruz, artık bunu yapalım.
Bana deyin bana. Ha. Akıllı saat vereceğiz arkadaşlar paylaşana. Abone olanlara.
Arkadaşlar unutmayın bu arada gerçekten akıllı saat veriyoruz. Bugün yine yarın arkadaşlar bir tane arkadaşımız abone oldu Yasin diye. Akıllı saat veriyoruz ona da. Ama arkadaşlar bakın veriyoruz yani elimizden geleni yapıyorum, veriyorum yani akıllı saat veriyorum.
Ya yani elimizden her şeyi yapıyoruz ya. Bak sizin için her şeyi.
Arkadaşlar veriyorum, veriyorum, veriyorum. <coughs> Akıllı saat veriyorum. Ondan sonra labubu veriyorum.
Yeter.
Ondan sonra arkadaşlar bis, bisiklet veriyorum yirmi altı jant.
Abi e,
iPhone on iki Pro veriyorum. Pro Max veriyorum. Elektrikli scooter on mu veriyorum yine.
arkadaşlar bizim yerimizi e, e, biliyorsunuz. E, Gebze Kocaeli
Gebze Kocaeli arkadaşlar İstasyon Mahallesi Polatkan Caddesi bin dört yüz yetmiş beş. bin dört yüz yetmiş beş sokak arkadaşlar.
da, daire on altı.
Daire on altı arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Hadi Emirhan arkadaşımız geldi.
Hadi.
Emirhan arkadaşlara selam de.
Serap ablam da okulunda hissetmiş.
He?
Karar evde yok. Serap ablam var.
Ya merhaba desene arkadaşlara.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle top oynayacağız. Ne oynayacağız?
Top değil lan, şoka gidiyoruz.
Şok. Ha.
Annem ekmek istedi ya. Arkadaşlar bu da bizim arabamız yine.
Arkadaşlar.
Bu da bir on sekiz.
Ya. Ama bu hala çok.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Arkadaşlar izleyin. Arkadaşlar bakın. Bakın.
Arkadaşlar fakir arabası.
Kanka Tofaş mol.
Arkadaşlar
Kanka fakir arabası.
arkadaşlar gidiyoruz işte, yapacak bir şey yok. Abi yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Arkadaşlar ya elimizden geleni yapıyoruz. Like, abone. Linkleri açmayı unutmayın ya. Arkadaşlar fakirlikten bıktım. on iki abone ne? Arkadaşlar hepsi bir milyar, üç milyar abone arkadaşlar. Biz ise sadece on iki aboneyiz. Tabi bazıları sıfır abone. Bıktım artık ya. Bir videoda adamlar bir milyon abone olmuş biliyor musun? Sizin için kaç tane video attık? Kendimizi bu kadar yorduk.
on iki video.
on iki video attık sizin için. El, iki günde
iki günde.
Ya ne yapıyor?
on iki video attık. Ellerimizi yorduk yani ya.
Arkadaşlar yani şu binada alarma bastık kaçtık.
Abi beni çek. Abi beni çek. Tamam arkadaşlar kolay değil. Ee, bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar bakın. O ebelenmeç oyununda arkadaşlar polis oyununda arkadaşlar çekmek kolay değil. Bakın koşuyorum ediyorum. Arkadaşlar kamerayı tableti tutmakta zorlanıyorum. Bakın sırf sizin için yapıyorum bunu. Arkadaşlar kamerayı tutmak o kadar zor ki. İnanamazsınız.
Evet arkadaşlar kamerayı tutmak bayağı zor.
Çekim yapıyorum. Abi, abi nasıl çevirsin? Abi kenardan geçelim.
Benim orada.
İşte arkadaşlar kolay değil arkadaşlar ya.
<laughs> Arkadaşlar çok kolay değil. Fakirlik nedir ya? on iki abone.
Derir. Arkadaşlar kolay değil ya. Ne derim değil kolay.
Çok komik bir şey yaptım. Dere. <laughs> O böyle dere.
Ya yapmayın lan, düzgün çek.
Onu yapma ya.
Bana çevir. Emo.
Ne yapayım?
Arkadaşlar lütfen size elli abone atmanızı istiyorum bugün. Yarın bakacağım elli abone atanlara Dubai A V M linki var aşağıda arkadaşlar.
Evet.
Tabak, çanak. Arkadaşlar beğeni atmayı unutmuyorsunuz.
Benim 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 şeyim.
Arkadaşlar Dubai A V M'ye gelmeyi unutmuyorsunuz.
Yok.
Gebze'de, Gebze Çarşı Meydanı'nda. Arkadaşlar tabak çanak ararsanız var. Bisiklet ararsanız var. Arkadaşlar her şey var. Yani şimdi gidiyoruz. Haydi geçelim.
Lan.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Arkadaşlar sizi e, kapatalım videoyu. Ya biraz daha çekelim kapatırız.
Arkadaşlar gidiyoruz şimdi.
Oğlum o şey değil mi lan Çınar?
Ha, o.
Niye burada mı oturuyor?
Arkadaşlar bilmiyorum ki.
YouTube kanalı çekiyoruz. YouTube kanalı. Arkadaşlar her elimizden her geleni yapıyoruz. YouTube kanalı çekiyoruz.
Gö- Göstereyim mi?
Kim o? Bir bileyim mi la? Ben değil. Göstersene bakayım Furkan. Furkan.
Furkan'ın bu.
Furkan.
Furkan göstereyim mi YouTube videosu?
Kanka yapsana be.
Furkan altına sıçıcı üç yüz. Neyse.
Hadi gidelim.
Hadi arkadaşlar çıkıyoruz.
Dur kaldıracağım.
Hadi görüşürüz bu Furkan. Ha?
Abi.
Şoka gidiyoruz.
Abi.
Arkadaşlar elimizden geleni
Abi.
Abi bunu bir tutuyor.
yapıyoruz. Arkadaşlar gizli yerden gidelim. Gizli yerden gidelim evet.
Ha orası çok sıkıntı ediyor.
Gel gelin.
Çekim yapamıyorum.
Yaparız oğlum. Aa! Çok kuş ya abi.
Aa!
Aha.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi gidiyoruz. Bu arkadaşlar yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şurada e, güvercin kafesi var, göstereyim.
Gösterelim.
Sahipsiz arkadaşlar galiba, öyle biliyorum. E, ama birisi arkadaşlar yemini memini veriyor suyunu. Gidiyoruz.
Arkadaşlar burada biz tavşan da görmüştük.
Evet arkadaşlar biz burada tavşan da gördük.
Bence güvercin. Ekran takip ediyorlar.
Arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum.
Dur dur.
Ama biz görüyoruz yani.
Şunu göster. Oradalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Paçalı mı değil mi? Niye?
Hayırdır oluyor?
Bro benim morum.
Aynen.
Var mısın iddiasına? Oha Emrah burada.
Çekim de mi yapmıyorum oğlum? Güzel olsun.
Ben yapmadım ki.
Arkadaşlar çok güzeller. Belki kesip yiyebiliriz.
Biraz yaşasın. Sana birazdan sonra.
Allah.
Orada kuş var lan.
Allah Allah.
Biliyor musun?
Ma bura benim he.
Evde mavi her şey var.
Oğlum hepsi paçalı.
Bura benim he. Ha?
Bakayım.
Benim. Siktir.
Arkadaşlar hepsi paçalı.
Ya küfür etme, kameradayım.
Paçalı. Oha gerçekten.
Hayır bak. Sim beyazı var lan.
Hadi gidelim biz şimdi.
Arkadaşlar hepsi paçalı.
Şimdi ben bunları çalacağım şuna. Gelip çalalım.
Yara çalar.
Ha?
Yara çalar.
Lan oğlum küfür etme, kayıttayım.
Çek bakın. Çek ayarı.
<laughs> Çekti çekti. Sen bunu nereden aldın? Kanka vurma.
Kanka bu yok. Dur bakayım sana bak.
Şimdi. Vurma lan.
Çık ya.
Ya gelemiyor.
Furkan çık lan, koca yüzünden gözükmüyor.
Benim lan. Mavi var.
Senin burada ne işin var lan?
Hakikaten senin mi lan? Oy benim bura.
Çınar ben eve gidiyorum.
Aynen. Mavi sen ama bura benim.
Ne yapıyorsun Emre?
Kanka benim.
Aynen.
Oğlum benim bakıyorum.
Gezdirsene.
Benim lan.
Furkan beni gezdirsene.
Ben İyi.
Hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim. Gel gel.
Öyle gitti. Oğlum düzgün olur lan.
Lan küfür etme diyorum.
Oğlum düzgün. Düzgün o zaman ya.
Arkadaşlar kavga çıkarsa yani yanlış anlamayın çünkü yanımızdaki kaşınıyor biraz. Oğlum ben seni döverim Çınar.
Çınar git.
Tutsana şunu.
Muti ver ver topu.
Şunu tut. Şunu tut dayak atayım şuna.
Alırsın kanka kahve içelim mi?
Tut. Beni çek. Arkadaşlar benim ne haber, iyi misiniz?
Bediran! Bediran! Ya çekme çekme.
Topu atıyor ya.
Lena al topu.
Kanka.
Ne?
Bak kameradan silersen sen.
Ya bak sen de ona tutma. Biraz git. Çevir çevir. Biraz arkadaşlar.
Kanka.
Şş, hadi gidiyoruz.
Hadi bakalım.
otuz bir hatayı tabi güzeli. Aa, Murat!
Ay sıra. Arkadaşlar beğeni beğeni ya arkadaşlar beğeni çıldıracağım ya. Kendi arabanın on bin like gelirse kendimi arabanın önüne atacağım. Şaka lan şaka. Kendimi niye riske sokayım? Ama on bin like gelirse güzel bir şaka yaparız. Bir bin like.
Arkadaşlar Murat çek beni kanka.
Çekerim bebeğim.
Arkadaşlar eğer arkadaşlar kimseye söylemeyin. Bin like gelirse bir milyon beğeni gelir, ay bir milyon abone gelirse arkadaşlar birisinin bıçakla lastiğini batırıp lastiğine sokup kaçacağız.
Ya o kadar da değil ya.
Yo ben yapacağım arkadaşlar.
O zaman ben videoya gelmiyorum.
Arkadaşlar yapacağız işte. Neyse Murat arkadaşımız olmayacak aramızda o zaman.
Sen sayılmıyorsun. Ben olmuyorum.
Yani var ama o videoda olmayacak. Gelmeyecek arkadaşlar, hep birlikte çekmeyeceğiz bu arada. Arada bir sıra tek çekeceğiz. Orospu çocuğu. Yok. Bak Murat sen de öyle.
Biz mi açarız? Maç yaparız hani.
Bak ben lan.
Ya küfür etme.
Çekme çekme çekme.
Tut şunu lan. Tut şunu.
Ben niye tutuyorum kameram?
Alaka zaten abi.
Ara gel abi. Yürü lan.
Yürü lan. Yürü lan. Ayı.
Aynen.
Adam değilsin.
Reyhan Bey. Reyhan Bey ne konuşmak istiyorsunuz?
Adam değilsin.
Ne konuşmak istiyorsunuz? Bir şey konuşmak istemiyorum. Ne oldu? Bana vurdu. Oh iyi yapmışsın. Sen misin lan bana kardeşim?
Tablet var lan. Lan lan.
Tut. Çekme çekme bunu.
Arkadaşlar kayıt iki dakika kapatayım mı? Kavga ediyorlar. Arkadaşlar iki dakika koyuyorum şuraya. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar aldım. Aa, hadi şoka gideceğiz.
Yok en çok benim.
Ya gidiyoruz hadi gelme. Gelme.
Ne kanka ya?
İşte gidiyoruz.
Kanka artık sen var ya böyle bir şey. Ay ya kanka. Niye küçük oldun ki? Gel lan Çınar gel.
Arkadaşlar kamerayı siliyorum biraz kilitlendi. Heh, şimdi daha iyi.
Arkadaşlar çok iyi bir videolar karşınızdayız. Arkadaşlar görüşürüz. Bir dahaki yayına gelirsiniz.
Furkan şiddetini çekiyorum.
Atanızı sikeyim. Bence bunu yayınlamak çok kötü olur.